Evet, 11. dersteyiz. Karışım problemlerinde son zamanlarda direkt olarak soru çok kolay kolay gelmiyor ama ÖSYM bazen hikayenin içine koyabiliyor. Bir karışımda yüzde bulmayı bilmek lazım. Ben bunu iki bölümde anlattım. Birinci bölümdeyiz. Normal balon çizerek yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, ortalığı karıştıracağız. Hazır mı? Karışım probleminin mantığını anlatacağız. İki bölümde anlatsak yeterli. Bir saf madde falan anlatırız. Şimdi ben bir boş sayfa açmak istiyorum. Açabiliyor muyum Serkan boş sayfa burada? New document. İngilizcem biraz iyi olduğu için arkadaşlar. Sorun olmuyor yani. A4 açtım. A5 mi açsaydım acaba? Biraz yakınlaştıralım. Zoom in. Zoom in. Şimdi biz karışım probleminin mantığı şudur. Atıyorum az şekerli bir çayla çok şekerli bir çayı başka bir bardakta karıştırdınız. Oluşan karışımın şeker yüzdesini soruyoruz mesela. Veya tuzlu suları karıştırdınız. Veya alkollü karışımlar var. Veya işte ne var? İşte un şeker karışımı falan var. Bunların yüzdesini bulan yollar var. Bunda biz genelde şimdi çok karışımlı arkadaşlar 10 yoldan anlatılabilir karışım. 10 farklı hoca dinleyin. Herkes farklı anlatıyor. Hepsi aynı kapıya çıkıyor. Ben karışım farklı anlatıyorum diyen biri varsa yalan söylüyor. Açık konuşalım. Hepimiz aynı şeyi yapmak zorundayız. İşlem soru olarak. Şekil olarak değişebilir. Şekil var değişebilir yani. Herkes farklı kıyafeti giyebilir. Ama herkes kıyafet giyer. Mantığı bu. Ne örnekler veriyorum ya. Ben de böyle balon çizerek anlatıyorum karışımı. Yuvarlaklar çiziyorum. Mesela iki karışım gibi düşünün. Yuvarlaklar çiziyorum. Benim yöntemimde şöyle bir durum var. Biz balonun içine karışımın yüzdesini yazıyoruz. Burada bir yüz gibi düşünün. Yüzde. Dışarıya karışım miktarını yazıyoruz. Birinci karışım miktarı. Artı veya eksi diyoruz. Eksi sadece ne zaman var? Buharlaşma sorularında var. Buharlaşma sorusu dışında bir eksi yok. Dökülme sorusunda eksi olmaz. Buharlaşmada eksi var ama. Hemen dökeriz çünkü. İkincinin miktarını yazıyorum. Miktar 2. İkincinin yüzdesini yazıyorum. Eşittir diyorum. Burası toplam miktar. Yani miktar 1. Artı veya eksi artık buharlaşma olursa miktar 2. Çok buharlaşmaya takılmayın. Nadir buharlaşma olur. Ki burası da yeni yüzdemiz. Oluşan karışım yüzdesini buluyorum. Sonra yapacağım işlem bunları çarpmak arkadaşlar. Bunları çarpıyorum. Mesela burası atıyorum, sallıyorum şu an. A olsun. Burası B olsun. Bu da C olsun. Yani A çarpı miktar 1 artı veya eksi B çarpı miktar 2 eşittir. C çarpı miktar 1 artı veya eksi miktar 2 olur. Böyle yapacağız. Şimdi yalnız burada şöyle bir durum var. Bu karışımın en önemli özelliği şudur. Biz ilk çizdiğimiz yuvarlağın içine neyin yüzdesini yazdıysak, mesela tuzsa burayı yazdığımız yüzde hepsi tuz olur. Tüm yüzdelerin tuz olması lazım. Eğer şeker yazdıysanız hepsi şeker olur. Eğer Mesela su yazdığınız hep su olur. Yani ilk yazdığınız balon içindeki yüzde neyse, neyin yüzdesi ise bütün yüzdelerin aynı olması lazım. Farklı bir yüzde yazamazsınız. Buna dikkat edeceksiniz. İki, saf madde meselesi var. Bunu diğer bölümde anlatacağım. Saf maddede de iki ihtimal var. Ya %100'dür ya %0'dır. Çünkü madde saf. Ya hepsidir ya hiçtir. Orada da şöyle bir yöntem izliyorsunuz. İlk yazdığınız balon içindeki ürün ne mesela? Tuz. O zaman bu tuzsa, ilk balon tuzsa, eğer siz karışıma saf tuz ekliyorsanız yuvarlağın içine %100 yazacaksınız. Ama ilk balon tuzdur. Siz karışıma şeker, su, un ekliyorsunuz. O zaman %0 yazacaksınız. Yani tuz dışında başka bir madde ekliyorsanız %100, 0. Tuz aynı madde ekliyor %100 yazacaksınız. Aynı madde %100, farklı madde %0 olacak. Onu da anlatacağım. Bu denklemi çarparken de çarpacağız ya. Çarpmadan önce bir sadeleşme varsa mesela M1, M2 ve şunun arasında sadeleşme yapıp çarpmanız çok daha sağlıklı olur. Bu soruda göstersek çok daha anlaşılacak. Temel mantık bu ama bilginiz olsun. Evet. Neye bastım Serkan ben? Hangisi? Çizdim. 1, 2, 3. Böyle yapalım. Şeker oranı diye bak şeker diye başlamış, biz böyle şeyi mutlaka yazalım. Bu önemli bir bilgi. İlk balonun içinde dışına hangi oranı yazdığınızı yazın lütfen. %40 olan, evet, kaç gram? 40 gram bir şekerli su var. Bu ile şeker oranı %70 olan 20 gram. Artı diyorum %70 olan 70 burası. Burası da 20 gram şekerli suyu karıştırıyoruz. Eşittir 40 gram solda. 20 gram burada, toplam 60 gram oluyor. Acaba burası yüzde kaç diye soru soruyor. İşte bunu çözerken mesela bir sadeleşme var. Örneğin bak 40, 20, 60 arasında veya 40, 70, 60 arasında. Yani hep her bölümden bir sayı mutlaka sadeleştirme hakkınız var. Mesela 20'ye böldünüz 2 geldi. 20'ye böldüm 1 geldi. 20'ye böldüm 3 geldi. Daha sadeleşme yok. Şimdi artık çarpalım. 80 artı 70 eşittir 3x oldu. 150 yapar. Eşittir 3x olur. Bölersem de x eşittir kaç yapar? 50. X'i bulduk. Bulduğumuz 50 de yeni karışımın şeker oranı. Onu mu sormuş? Bakalım. Evet. Bazen su soruyor çünkü. Bulduğumuz şeker oranı. Bu da şeker, bu da şeker. İşin özü ve mantığı bu yani. Anlaşıldı mı? Bu kadar. Başka bir şey yok yapacağım. Karışımın özü bu. En karışımın güzelliği şurada. En kolay soru da böyle yapılıyor. En zor soru da öyle yapılıyor. Bakalım iki karışım. Evet, iki karışıma çizelim. 1, 2, 3 diyelim. Başlayalım. %60 tuz olan, bak tuz demiş buraya. %60'ı kaç gram demiş ona? 200 gram tuzlu su karışımı var. Biz bu karışıma demiş. Evet. %30 suya 300 gram ekliyoruz. %30 burası. Burası 300 gram oluyor. Eşittir. Oluşan karışım 200'e 300'den 500 gram yapar.
Burası da x'tir diye soru soracağız. Bulduğumuz şey de yeni karışımın tuz oranı olmuş olacak. Bak sadeleşme var. Sadeleştirelim isterseniz. Kaç var? 200. 100'e bölünür 2 gelir. 100'e böldüm 3. 100'e böldüm 5 oldu. Şimdi çarpıyorum. Kaç? 120 artı. Çarpıyorum 90 eşittir 5x. 210 eşittir 5x oluyor. X eşittir kaç geldi? 42. X'i bulduk. Cevap da ne olmuş oldu o zaman? Denizli gelmiş oldu. Temel mantığı bu. Dediğim gibi karışımın güzelliği şudur. En kolay sorusu da böyle yapılıyor. En zor sorusu da böyle yapılıyor. Problemimiz yok. Devam. A kabında %20 şeker olan 120 gram şekerli su. B'de %30 şeker olan 50 gram. C kabında da %10 şeker olan 30 gram şekerli su var. 3 kapta karışıma karıştırılmış. Şeker oranı normal sormuş. 3 balonumuz var. Şöyle. Çizilir mi? 1, 2, 3 ve 4. Bu da sonuç. 50 gram o. Görünmüyor yalnız da Serkan. Olmadı. Uğraştık olmadı. Ve küçük balon yapalım. Heh, tamam. Şimdi A kap neydi? Şeker olan. Bak burası şekermiş. %20'si kaç gram demişti? 120 gram. Şöyle. Artı. B kabına bakalım. %30 şeker olan 50 gram demiş. %30 50 gram. C kabında ne var? %10'u şeker olan 30 gram. %10 30 gram. Bu üçünü toplarsanız bakın 120, 150, 30. 200 gram yapar. Acaba bunun şeker oranı yüzde kaçtır? Yani bu şeker olursa hep şekeri bulacağız yani. Anlaşıldı mı? Mesela bir sadeleşme burada da var. Yani 10'a bölsen 12. 10'a böldünüz 5. 10'a bölerseniz 3 ve 10'a bölerseniz 20 gelmiş olur. Şimdi çarpıyorum. 240 artı 150 artı 30 eşittir 20x olur. 420 yapıyor. 420 eşittir 20x olur. Sıfırlar gider. X eşittir kaç gelmiş olur? %21 gelmiş olur. Cevabımız A şıkkı. Temel mantık anlaşılsın diye bol bol soru koyduk. Devam. İki ayrı kaptaki un şeker karışımı birincisinde ağırlığı şeker oranı %15, ikincisinde ise %30'dur. Birinci kaptaki karışımdan 20 kilogram, ikinci kaptaki karışım 140 kilogram. Bakın şimdi. Homojen karışım şu demek. Mesela bir çay içerken başta şeker attınız diyelim. İçtiniz, şeker tadı geliyor ağzınıza. Doğru, problem yok. Ama devamında çay mesela atıyorum azaldı. Tekrar şeker atmıyorsunuz. Homojen karışım yani her bir gramında da aynı oranda şeker tadı alırsınız. Yani çayın dibini içerken de ilk başta içerken de aynı şeker tadı gelir. Ve yemek yerken tuzlu olmuşsa herkese tuzlu olur. Homojen dağılım bu demektir. Burada da birinci kapta karışımda 20 kilogram almakla kabın tamamını almak arasında fark yok. Oransal olarak aynı oran olacak. Yani yine %15 olacak. Şimdi başlayalım. Çizdim 1, çizdim 2, çizdim 3.
Şimdi demiş ki un şeker karışımı var. Şeker %15. Bunu şekere evet %15. Kaç ne kadar? 20 kilogram alıyorum burada. İkinci kaptan ne alıyorum? Şeker %30. Bunu 40 kilogram alıyorum. Eşittir. Oluşan karışım X. Burası da kaç geliyor? 60 gelmiş oluyor. Anlaşıldı mı? Mantık bu yani. Hikaye değişebiliyor. 20'ye böldüm 1, 20'ye böldüm 2, 20'ye böldüm kaç oldu? 3. Çarptım 15 artı 60 eşittir 3x oldu. Sol taraf 75 eşittir 3x oldu. 25 eşittir ne oldu yani? X gelmiş oldu. Yeni karışımın şeker yüzdesi kaç olmuş oldu? %25 olmuş. Bunu da burayı bitireceğiz. Tuz oranı %24 olan X ile tuzlusu ile tuz oranı %36 olan Y ile tuzu karıştırılıyor. Tuz oranı %32 olmuş. Tamam, başlayalım. 1, 2, 3. Şöyle yapacağız. Yüzde kaç olan demiş? Tuz oranı başlangıçta %24 olan. Bak T yazıyorum. %24. Bunu öğrenci yazmıyor. 2 gün sonra hata yapıyorsun mesela. Niye yazmadın diyorum. Yazmıyorum. Ben yazıyorum. Ben yazıyorum. Sana sen kimsin ya? Ben yazıyorum ben. Sen kimsin? Neyse sakin oluyorum. Burası A ama bir X mi demişti pardon. Burası X bilmiyoruz. Artı. Burası yüzde kaç? 32 olan. Yok. Uyduruyorum şu an. 36 olan Y idi. Eşittir. Oluşan karışım X artı Y. Bunda yüzdesi kaç olmuş? 32 olmuş. Mesela burada da sadeleşmeyi dilersen içeride yapabilirsin mesela. 4'e bölünür 6. Değil mi? 4'e bölerseniz 9. 4'e bölerseniz 8 olur. Yani her gruptan bir sayı sadeleşir. İçeri dışarı fark etmez. Sonra çarpma işlemi değişme özelliği var. Çarpıyorum şimdi 6x artı 9y eşittir 8x artı 8y oluyor. 6x karşı eksi 8y buraya eksi geçiyor. Yani 1y eşittir 2x oluyor. Bize x ile y arasında bağıntı sorulmuş. Y eşittir 2x olacak. Cevap ne geldi yani? C şıkkı gelmiş oldu. Anlaştık mı? Şunu da bilin ekstradan söyleyeyim. İki karışım eşit miktarda karıştırılırsa oran yani karışımın yeni oranı yüzdelerin aritmetik ortalaması olur. Yani siz iki karışımı eşit miktar karıştırabilirseniz eğer oranınız karışımı yüzdelerin aritmetik ortalaması olur. Bilginiz olsun. Mesela 10 gram birinden 10 gram birinden aldınız. İşlem yapmayın. Yüzde kaç? 24. Yüzde kaç? 36. Topla kaç? 60 bölü 2 30 gelir. Eşit miktar olursa oran homojen dağılır. Yani eşit tam eşit olur. Aritmetik ortalama. Hatta bir karışıma hangi maddeden daha fazla eklerseniz karışım oran oraya doğru kayar mesela. Atıyorum bir yeme bir çaya suyu fazla koyarsanız açık olur, su tadı alırsınız. Demi fazla koyarsanız demli olur, çay tadı alırsınız. Bir ayrana yoğurt fazla olursa yoğurt tadı alırsınız, yoğun olur. Suyu fazla koyarsanız su tadı alırsınız, duru olur. Anlaşıldı mı? Ne örnekler veriyorum. Evet.
Bu bölümü bitirip bir tane daha karışım yapacağım. Ondan sonra kapatacağım. O da saf madde çözeceğiz. Ne diyoruz her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Ben de kalın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.